Isparta Spor yeni sezonda ilimizi Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta temsil edecek. Birinci etap kampını Davraz Kayak Merkezi'nde tamamlayan Isparta Spor'un ikinci etap kampı ise pazartesi günü başladı. İkinci etap kampını Afyonkarahisar'da sürdüren Isparta Spor ilk hazırlık maçını da yaptı. Yeşil Pembeli ekip ilk özel maçında Kütahya Spor'la karşı karşıya geldi. Isparta Spor'la Kütahya Spor arasındaki özel karşılaşma 1-1 berabere sonuçlandı. Isparta Spor yeni sezon öncesi özel karşılaşmalara devam ederek yeni sezona hazır girmeyi hedefliyor. Öte yandan Isparta Spor yeni sezonun ilk maçını 27 Ağustos Pazar günü oynayacak. İlk maçını Soma Spor'la kendi saha ve seyircisi önünde oynayacak olan Yeşil Pembeliler bu maçtan galibiyetle ayrılarak sezona 3 puanla başlamayı hedefliyor. Isparta Spor'la Soma Spor arasındaki sezonun ilk maçı Atatürk Stadyumunda saat 20'de oynanacak.